Yavaş yavaş 2024'ün de sonuna geliyoruz. 2 Aralık Pazartesi tam da günün ortasında kahve molasıyla karşınızdayız. Hafta sonunda Diyarbakır'daydık efendim. Diyarbakır'da Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eş başkanlarının davetiyle bir grup gazeteciyle birlikte bu son adı konulmamış süreçle ilgili ne düşünülüyor? Diyarbakır'a kayyum atanması ihtimalinden tedirgin mi? Diyarbakır'ı yönetenler son 7-8 ay içerisinde şehre neler yaptılar? Onunla ilgili izlenimlerimiz oldu. Hafta içinde de yayınlarda yine bahsedeceğim sık sık. Güzeldi doğrusu Diyarbakır gezisi. Hava da güzeldi, güneşliydi özellikle cumartesi günü Diyarbakır'ı, Suriçi'ni şöyle bir gezdik, gördük. İzlenimlerimizi size aktaracağım. Diyarbakır'da da elbette Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan süreci konuşurken Diyarbakırlılara mikrofon uzattığımızda en azından 10 kişiden 5'i ekmek kaç lira biliyor musunuz yanıtını verdi. O Diyarbakır'ın meşhur tandır ekmeğinin 18 lira olması Diyarbakır'da da gündemi belirliyor. Çok ağır bir ekonomik kriz yaşanıyor ülkede ve bu krize çare bulamayanlar, bu krize çözüm bulamayanlar bir kez daha Osmanlıcı, fetihçi hayallerle halkı kandırmaya çalışıyor. Halep bizim oldu, bayrağımızı astık deyince heyecanlanan bir grup seçmen de var maalesef. Oysa ki komşudaki yangının bir kez daha alevlenmesinin Türkiye'ye bir faydası olmayacağı açık. Bölgede bir barış unsuru olarak Türkiye'nin varlığı çok önemli. Ancak Türkiye'yi yönetenler bir kez daha seçim kazanmak için yeni maceralara atılmaya hevesli. Hafta sonu Diyarbakır'daydık dedik. Dengbej evine gittik Diyarbakır'da. Dengbejleri dinledik. Küçük bir görüntü izleteyim. Sonrasında zaten Diyarbakır izlenimlerini kanala yükleyeceğiz.
Sala sali ezeriya xuje derin kavle günde medan khize temi ebras merindo.
Yüzlerce yıllık bir gelenek, hatta binlerce yıllık diyebiliriz. Dengbej geleneği. Dengbej evinde devam ettiriliyor. Biz de orayı da ziyaret ettik gitmişken. Konuştuk, anlattıkları var. Barış istiyor elbette herkes. Bölgede barış istiyor, Türkiye'de barış istiyor. Ancak biz oradayken, Diyarbakır'dayken Halep'ten gelen haberler vardı. Cihatçı çetelerin bir kez daha harekete geçmiş olması. Üstelik Suriye'yi İsrail'de güneyden zorlarken kuzeyden de cihatçı çetelerin harekete geçmiş olması, Suriye'nin toprak bütünlüğü diye diye geldiğimiz noktada Esad'la acaba yeniden görüşülür mü derken cihatçıların hareketi, Halep düştü diye heyecanlananlar aslında Şam düşsün isteyenler. Bunu da açıkça konuşmak gerekiyor.
Evet, bölgede bir yangın bir kez daha alevleniyor. Amerika Birleşik Devletleri yeni başkanın Donald Trump'ın yemin etmesini bekliyor ve ocağın 20'sine kadar bir süre var. Bir boşluk ve bu boşlukta herkes harekete geçmiş durumda. Diyarbakır izlenimlerini ekrana getireceğiz ama dediğim gibi ülkenin en önemli sorununun ekonomik kriz olduğunu Diyarbakırlılar da söylüyor. Krizi özgürlükler ve barış meselesinden ayrı ele almıyorlar ancak bu krize bir çözüm bulunsun talebini yineliyorlar. Size bir araştırmayı göstereyim. Türkiye'nin genelinde soruyorlar en önemli sorun nedir diye. Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi'nin son anketine göre en can alıcı mesele ekonomik kriz ve işsizlik. Araştırmaya katılanların %38,9'u Türkiye'nin en önemli sorunu ekonomik kriz ve işsizliktir diyor. Kürt sorunu %9,5'la ikinci sırada. Hukuk sisteminin mevcut durumu, adaletin ortadan kaldırılmış olması, o da yine %9,4 ile üçüncü sırada. Rakamlar yalan söylemiyor. Rakamlarla yalan söyleyenler var. O da ayrı. TÜİK'in enflasyonu açıklaması bekleniyor. Yine Kasım ayı enflasyonunu. Enflasyonun en az %50, geniş tanımlı işsizliğin %27, dış borcun 500 milyar dolar olduğu bir ortamda sağlık sistemi, eğitim sistemi, hukuk sistemi çökmüşken, ülke mafyalaşmış, mafyanın, çetenin, tarikatların, cemaatlerin saltanat sürdüğü bir yer haline gelmişken, fetih diyerek, büyüme diyerek, Osmanlı'yı yeniden canlandıracağız diyerek yine masallar anlatıyorlar halka. Üstelik daha vahimi bu masallara inanan ve koşarak destek olanlar da var maalesef. Ülkenin en önemli sorunu ekonomi ve manşete koyduk. Diyarbakır'dan döndük, ne yiyelim diye düşünürken markete uğradık. Bir karnabahar almak istedim. 110 lira dediler. Yarım karnabahar ve çeyrek karnabahar da satıldığını söylediler. Büyükçe marketlerde kilosu karnabaharın 80 lirayı bulmuş durumda. Yalnızca 79,90 diye satılıyor mesela. Şöyle bir karnabahar da bir kilodan fazla geliyor. Ve bir bütün karnabaharı alabilmek birçok aile için artık çok zor. Üstelik kışın ortasında. Üstelik kış sebzesi diye bilinen karnabahar. Orkide alsanız, bir çiçek hediye etseniz sevdiğinize en pahalısından neredeyse karnabahar kadar. İstanbul Ticaret Odası 11 aylık enflasyonu açıkladı. TÜİK'in enflasyon oranını açıklaması beklenirken İstanbul'un 11 aylık enflasyonu %52,6. 2022'den bu yana özellikle yükseliş trendine devam ediyor enflasyon İstanbul'da da. İstanbul'da fiyatlar can yakıyor. O faiz indirimi kararını özellikle işaretlemişler. Hani ekonomi uzmanlık alanım diyor ya Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sen ben kim oluyoruz? Ortada nas var demişti önce.
Sonra ondan vazgeçildi, nasıl unutuldu ve o günden beri de özellikle tepe taklak giden ekonomide enflasyon artmaya devam ediyor. İstanbul'da fiyat endeksi böyle İTO'nun açıkladığı. Şimdi sırada ENAG ve TÜİK'in Türkiye geneli açıklamaları var. Ancak mevsim sebzesi de hayal oldu. Bunu birbiriyle yarışan fiyatları bir at yarışı gibi bir grafik haline getirilmiş fiyatları sizinle paylaşmak isterim. Çünkü halimiz tam olarak budur aslında. Mutfakta yangın bildiğiniz gibi İnan Mutlu Hoca hazırlamış grafiği. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin Kasım ayı market fiyatları endeksine göre karnabahar %255 zamlanmış. Mandalina %143 zamlanmış. Marul %111 zamlanmış. Pırasa %86 zamlanmış. İşte o yarış. Kuzu eti ve dana etinden söz etmiyorum bile. Onlar zaten liderlikte birbirleriyle yarışıyorlar. Zeytinyağı çok fena, tereyağı, tavuk eti, kuru fasulye, nohut. Karnabahar arka sıralardan atağa geçiyor. Pırasa onu takip ediyor. Mandalina bir basamak daha yükseldi. Marulun adeti en sonda gibi görünse de hızla yükselmeye devam ediyor. Bir kez daha söyleyeyim. Karnabahar %255, mandalina %143, marul %111, pırasa %86 zamlanmış durumda Türkiye'de Kasım 2024 fiyatları. Bakın kuzu eti, bu arada Diyarbakır'a gitmişken Diyarbakır'ın o meşhur ciğer kebabının da tadına baktık. Size de izleteceğiz de biraz düşündük izleteceğiz ama canı çeken olursa ne yapacak diye. Ciğer kebap ustaları da şikayetçi. Her gün fiyat artıyor diyorlar. Kuzu eti %715 zamlanmış durumda. 7 kat artmış. 7 katlık fiyat artışı. Dana eti neredeyse 6 kat artmış durumda. Tereyağı 4 kat artmış durumda. Ve inanın sofrasına ne koyacağını bilemeyen vatandaş paralize olmuş durumda. Kim ne derse desin Türkiye'nin en önemli gündemi ekonomidir ve bu şartlar altında bu krizi örtmek için ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bir dönem daha adaylaştırmak için olmadık işlere soyunanlar da var. Nihayet dillerin altındaki bakla çıkıyor aslında. Cumhurbaşkanlığının bir baş danışmanı var biliyorsunuz. Birçok baş danışman var da hepsi baş danışman zaten. Onların içinde öne çıkan bir isim Mehmet Uçum. Mehmet Uçum hem uzun uzun tweetler attı hafta sonunda hem Cansu Çamlıbel'e, meslektaşım Cansu Çamlıbel'e uzun bir röportaj vermiş. Mehmet Uçum diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin bir milli değeridir.
Ve dünyada böyle güçlü liderler öne çıkarken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan vazgeçilemez. Ve muhalefet de aklını başına alsın, meclisten bir erken seçim kararı çıkartsın, bizim eksik olan oyumuzu tamamlasın ve gidilecek bir erken seçimde istisnai bir kural olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha aday olabilsin. Artık bir istisnadan söz etmeye başladılar. Aslında dillerinin altındaki bakla çıkıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir milli değerdir diyor Mehmet Uçum ve bir kez daha aday yapılmasının önünü muhalefetin açması gerekir. Daha evvel açmışlığı var. Anayasaya aykırı ama biz itiraz etmeyeceğiz, onunla yarışacağız demişliği var. Anayasaya ya aykırıdır ya değildir. Bir kez daha aday olabilmesi için seçimin erken yapılması gerekiyor ve bunun önünü de muhalefet açsın diyor Mehmet Uçum. Ve tüm bu sürecin, Bahçeli'nin sözleriyle başlatılmış sürecin amaçlarından birinin de Cumhurbaşkanı'nın adaylığının önünü açmak, bu noktada muhalefetten destek almak ve muhalefetin desteğiyle birlikte erken seçime gidip Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bir dönem daha seçtirmek olduğunu Mehmet Uçum söylüyor. Mehmet Uçum'un makam fotoğrafı Twitter profilindeki kullandığı fotoğraf budur. Atatürk'le Cumhurbaşkanı Erdoğan eşit büyüklükte, Mehmet Uçum'un arkasında birini kurucu lider, birini de ikinci kurucu lider olarak görüyorlar herhalde akp cenahında ve eşitlemeye çalışıyorlar. Milli değer ilan etmiş durumdalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vazgeçilmez olduğunu ve bugün bir kez daha seçilmesinin Türkiye'nin en önemli meselesi olduğunu kamuoyuna ve kamuoyunun muhalif kesimine de yutturmaya çalışıyorlar. Evet diyecek misiniz? Yarışsın bir kez daha, nasıl olsa kaybeder diye düşünenlerden misiniz? Unutmayınız, kaybedilecek bir yarışa girmiyor Cumhurbaşkanı Erdoğan uzun zamandır. Kazanması için şartlar olgunlaşınca seçim yapılıyor Türkiye'de. Durum böyleyken evet, kurucu lider Mustafa Kemal Atatürk'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eşitlemeye çalışırken akp Kültür Bakanlığı kütüphanelere bir yazı yazdı efendim. Yazdığı yazıda Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı'nın kütüphanelerden kaldırılmasını istedi. Niye? Çünkü okurlardan şikayet gelmiş. Bir kurtuluş savaşı için yazılmış, dünya üzerinde yazılmış en büyük destan. Büyük ozan Nazım Hikmet'in, Nazım Hikmet Ran'ın Kuvayi Milliye Destanı'nı 2024 Türkiye'sinde kütüphanelerde niye yasaklarlar? Ve o okurlar, sarı çizmeli Mehmet Ağa, her kimse o okurlar, Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı'ndan niye rahatsız olurlar? Sarışın bir kurda benziyordu.
diye başlayan o dizeler ve Nazım'ın muazzam anlatımıyla Kurtuluş Savaşı destanı, Kuvayi Milliye destanı niye rahatsız eder birilerini? Kültür Bakanlığı konuyla ilgili açıklama yaptı. Uygunsuz içerik tespit etmişler efendim. Kütüphanelerdeki Kuvayi Milliye Destanı'nda hepsini değil diyor Kültür Bakanlığı. Biz bir kısmını kaldırdık. Bir kısmını toplattık. Niye? Şöyle bir bakayım hemen ne dediklerine. Efendim diyor ki Kültür Bakanlığı çizim vardı, karikatür vardı bazı Kuvayi Milliye Destanı kitaplarında ve o çizimlerde ahlaka mugayir bölümler de varmış. Yani sansür kabul ediyorlar. Sansürü gerekçelendirmeye çalışıyorlar. Nuri Kurtcebe'ye ait çizimler var o kitaplardan bir kısmında ve Kuvayi Milliye Destanı şiirini çizgilerle anlatan Nuri Kurtcebe'nin bazı çizimleri erotik ve bunu çoluk çocuk da okuyor. O yüzden toplatılması uygun görüldü deniliyor. 2024 Türkiye'sinde sansüre bir kılıf bulmaya çalışıyorlar ve vatandaşın şikayetçi olduğunu söylüyorlar bu kitaplardan. Bu utanç da kendi boyunlarında bir utanç madalyası olarak asılı dursun. Kütüphanelerden Kuvayi Milliye Destanı'nı toplatmaya çalışanların. Aslında zihniyeti ortaya koyuyorlar. Hani ne diyorlardı? Hamas için. Kuvayi Milliye neyse Hamas da odur. Bir ulusun kurtuluş mücadelesini veren çetedir demeye getirdiler ya. Peki Suriye'nin kuzeyinde kafa kesen cihatçılar 5-10 yıl öncesinde IŞİD'çi diye anılanlar, bugün HTŞ diye anılanlar, onlar madem Gazze'deki din kardeşlerinin kurtuluş mücadelesine niye destek vermediler, sessiz kaldılar da bugün ne oldu düğmeye basıldı da harekete geçtiler? Ah yaramaz çocuklar, ah Suriyeli muhalifler, öyle mi diyeceğiz bunlara? Bu cihatçı çetelere, bu emperyalizmin hizmetindeki cihatçılara, bir düğmeye basılınca harekete geçenlere bel mi bağlayacak Türkiye burada? Niye? Suriye'nin kuzeyinde Kürtlerle savaşıyorlar diye. Şunların yanında mı yer alacak Türkiye? Bunların açtığı yoldan mı ilerleyecek Türkiye ve ülkemizin geleceği şu bir avuç cihatçıya mı emanet edilecek? Suriyeli Kürtlerle barışmaya ne oldu? Ülkede başlatılmaya çalışılan sürecin bir parçası orası değil mi? Olmayacak mı? Bölgede barışı tesis etmiş ve barışın teminatı olan bir Türkiye, ona ne oldu? Türkiye yine bir kez daha cihatçı çetelerin peşine takılıp Orta Doğu'daki bataklığa koşmaya devam mı edecek?
Etmemeli. Türkiye'nin niteliğini, şeklini, varoluş amacını, kuruluş değerlerini unutturmaya çalışıyorlar. Neyse ki halk en azından bir kesimi unutmuyor. Ama iç cephede de evet son derece güçlenmiş, hiç olmadığı kadar zenginleşmiş, hiç olmadığı kadar toplumu ele geçirmiş tarikatlar ve cemaatler var. Menzilinden tutun da işte aklınıza gelecek İsmail Ağası'na kadar. O tarikatlar, o cemaatler öylesine güçlenmiş durumda ki meydan okuyorlar artık. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne açıkça meydan okuyor ve iktidarın desteğini de arkalarında hissediyorlar. Gazeteci İsmail Arı'nın paylaştığı bir görüntüyü ekrana getireyim. Menzil cemaatinin İstanbul'daki merkezinden bir görüntü. Menzil'in liderlerinden olduğu söylenen Muhammed Saki El-Hüseyni'yi pencereye çıkıyor. Onu gören müritler aşka geliyor. Aşkım, aşkım diye kendilerinden geçiyorlar. Bu adanmışlık, bu hani ya hep vardı zaten böyle şeyler deyip geçmeyin. Bu denli aleni, bu denli açık meydan okurcasına cemaatini selamlayan bir menzil lideri Muhammed Saki El-Hüseyni'ymiş. Ona aşkım diye bağıran kendisinden geçenler işte Türkiye'ye getirdikleri nokta, Türkiye'ye getirdikleri durum burasıdır. FETÖ'yü bitirdik diyenler, şimdi sırada devletin her kurumuna yerleşmiş olan diğer cemaatler var. Onların yarattığı tehdit ve tehlike var. Emperyalizme hizmet eden cihatçı çetelerse bu tabloda bir ayrı parça. Emperyalizm demişken evet, dünya yeni Amerikan başkanının yemin törenini bekliyor. Eskisi hala koltuğunda. Akli dengesi yerinde mi değil mi tartışmaları bir yana, gider ayak bir dünya savaşı başlatmasa bari diyenler var Joe Biden için. Joe Biden da yemin töreni beklenirken gider ayak oğlunu affetti. Oğlu, Joe Biden'ın oğlu vergi kaçakçılığından silah ruhsatı almada usulsüzlüğe kadar birçok suçla suçlanmaktaydı. Başı dertteydi. Babasına rica etti. Babası Joe Biden da gider ayak ayrılmadan daha evvel söz vermiş olmasına rağmen af yetkisini kullandı. Oğlunu affetti. Amerikalılar şaşkın diyeceğim ama diğer tarafta göreve hazırlanan, yeniden göreve gelmeye hazırlanan Donald Trump da dünürünü çok önemli bir temsilciliğe atadı. Nepotizm deniyor ya, eş dost akraba kayırmacılığı. Böyle bir dönemine denk geldik dünyanın.
Donald Trump dünürünü atıyor. Joe Biden da oğlunu affediyor. Ha, <laughs> bizi karıştırmayayım hiç. Bizde dünürler medya patronu oluyor. Damatlar bakan oluyor. Bir tanesi dünyanın en zengin adamlarından biri oluyor. Ve halka da gurur duyun gurur diye gösteriliyor o damatlar. Gurur duyulması istenilen Türkiye'nin savunma sanayinin bir özel şirkete devredilmiş olması. Neyse, Joe Biden'ın damadından, Joe Biden'ın oğlundan, Donald Trump'ın dünüründen nerelere geldik? Demokratlar, onlar bir sonraki seçimi bile tehlikeye atıyor Joe Biden diye tepkililer ama yapılacak bir şey yok. Joe Biden da keşke beni aday gösterseydiniz bir kez daha Kamala Harris yerine diye dönüp kendi partisine sesleniyor herhalde. Dönelim memlekete, bizde neler oluyor? 6 Mayıs'ta 3 fidanı anacaktır Ekrem İmamoğlu. 3 fidanın dar ağacına gönderilmesine imzası olan bir isimdir Süleyman Demirel. Hem Demirel'i övmekte hem 3 fidanı anmakta bir sakınca görmüyor. Merkez sağın lideri benim. Demokratlar beni öne çıkarsın, bana oy versin. Ben Demirel'in mirasının sahipçisiyim diyor Ekrem İmamoğlu da Cumhurbaşkanlığı yarışında. Hafta sonunda da anketler yayınlandı. Bugün aday olsa, pazar günü Recep Tayyip Erdoğan'la yarışsa, Tayyip Erdoğan'ın önünde gösterilen anketlerde Tayyip Erdoğan'ın önünde gösterilen İmamoğlu belki de siyasetin gereğini yapıyor. Demirel'in doğum günü şerefine düzenlenen bir kutlamada o Demirel'in meşhur hiç elinden düşürmediği ve kaptırmadığı şapkasını, fötr şapkasını seçmene sallıyor. Görelim. <laughs> Demirel'in yalnızca fötr şapkasını değil, mirasını da sahipleniyor Ekrem İmamoğlu ve Türkiye'de sağın da adayı ben olabilirim mesajı veriyor böylece. Siyasetçiler bir hareket yapıyorsa boşuna yapmaz. Bir mesaj yerine ulaştırılmaya çalışılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu üçe bölünmüş tabloda, hatta dörde bölünmüş tabloda Mansur Yavaşçılar, İmamoğlu'cular, Özgür Özelciler, işte Kemal Kılıçdaroğlu'nu hala destekleyenler şeklindeki dörde bölünmüş tablosunda basınla ilişkilerini daha iyi kursun diye Yavuz Oğhan'a görev vermişler. Tanıdığım, birlikte çalıştığım bir gazetecidir Yavuz Oğhan. Kendisine yeni görevinde başarılar diliyoruz. Ancak çok zor bir görev olduğunun da altını çizmek durumundayım. Zira CHP'nin çiçeği burnunda bir yıllık genel başkanı neredeyse attığı her adımla, söylediği her sözle eleştiri oklarının hedefinde. En son Akın Gürlek'le ilgili CHP Genel Başkanı dedi ki hiçbir iş yapamıyorsa avukatlık yapsın.
Bir dakika. Bu bir siyasetçinin söyleyeceği söz müdür? Ne demek? Yani öfkelenmiş birine kızıyor. Diyor ki hiçbir iş yapamıyorsa avukatlığa gel, avukatlık yapsın. Barolar ayakta. Avukatlık hiçbir iş yapamayanın yapacağı bir iş değildir. Avukatlardan özür dilesin Özgür Özel diyorlar. Biz kendisine hiçbir iş yapamıyorsan eczacılık yap demiyoruz. O da bize hiçbir iş yapamıyorsanız avukatlık yapın diyemez diyor. Özgür Özel sözleriyle avukatları kızdırıyor. Diyeceksiniz ki muhalefetin bugün verdiği bu resim aslında iktidarın ekmeğine yağ sürüyor. Evet ama açtığımız gibi kapatacağım yayını. Hiç kimsenin attığı hiçbir adım, hiçbir gündem maddesi, hiçbir masal ekonomik krizin üstünü örtemiyor. Hafta sonunda ben yetişemedim ama binlerce kişi, 50 bine yakın insan oradaydı. Ankara'da Tandoğan Meydanı'nda KESK'in çağrısıyla, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu çağrısıyla bir araya geldiler ve geçinemiyoruz mitinginde gerçek sorunu haykırdılar. Evet, ülkede kendi yarattığı ekonomik krize çare bulamayan ve bir dönem daha seçmenin karşısına çıkartılmaya çalışılan bir saray iktidarı var. Ve o iktidarın sonunu emekçilerin, işsizlerin, işçilerin, emeklilerin, gençlerin ekonomik sıkıntıları getirecek, emin olabilirsiniz. Başladığımız gibi bitirelim. Bir çeyrek karnabahar 20 liraya satılıyorsa çeyrek karnabahar istemeye utanıyor bazen insan. Marketlerde de utanmasın tüketici diye hazır parçalanmış, bölünmüş, dörde bölünmüş karnabaharlar satılmaya başlandı bile. Diyarbakırlıların dediği gibi ekmek olmuş 18 lira. Aslanın midesini geçin, midesinden bağırsaklarına inmiş durumda ve ülkeyi yönetenler de bu krize bir çözüm bulamıyor maalesef. Haftanın ilk yayında anlatacaklarım bunlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğenmeyi unutmayalım lütfen. Videoyu abone değilseniz hala abone olursanız sevinirim. Ertuğrul Albayrak'la hazırlıyoruz kahve molasını ve İrfan Değirmenci YouTube kanalında yayınlarımızı da çeşitlendirmeye gayret ediyoruz. Mutfağa giriyoruz, yemek yapmaya başladık. Bilmem önümüzdeki haftalarda belki bir karnabahar yemeği de yaparız efendim. Biraz daha lüks olsun derseniz beşamel soslu karnabahar tarifini veririz eğer başarabilirsek. Yarın görüşmek üzere. Çok teşekkürler.